Abi korkmam vallahi, şeylerim gidecek diye. Bir de bir anda çıkıyor ya ondan. Bak korkmadığımı ispatlayayım mı sana ama öleceğim ya.
Gelin hadi soldan.
Ananı satayım, ne oluyor? Yeter ya, yeter sarlar. Acaba ışıktan anlıyor mu ki? Ananı olması lazım. Ananı satayım, karı gülüyor. Ananı satayım. Ne oluyor? O zaman bu yan odaya geçti. Ananı satayım. Ananı satayım. Hayır. Koş lan, hızlı koş. Oğlum küçücük ruhtan içeri girdik. Kocaman canavarla aynı odada kaldık. Oğlum hızlı koşmayı da harcadık ya. Bir çık. Ananı satayım, portal. Oğlum her yerde bir bok var ya. Hiç odaya girmeyeceğim. Yoksa kapat abi, kapat abi.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ananı sikeyim. Ulan ananı satayım. Gel gel. Buradayım, gel. Ananı satayım, geliyor. Gel gel. Gel gel. Hadi gel. Ananı geliyor. Abi hani gelemiyordu?
Çekil lan. Sağ. Önce
Abi ses geliyor anasını satayım ya. Ananı sikeyim.
What the hell was that?
Ananı satayım, doğaçladı. Sanki sallan beni, eğilmek istemiyorum. İstiyorum, istiyorum. Şerefsiz ya.
masa orada hadi. Masadan masaya.
Ne yapayım?
Masaya.
Geliyor. Ananı sikeyim. Benim yerim iyi şu anda bence. Yakın buraya. Şimdi sağa girsem sağdan çıkacak. Ben ne yapacağım? Geldi. Ananı sikeyim.